Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü Dijital Arşiv Projesi'ni hayata geçiriyor. Proje kapsamında yaklaşık yüz kırk yıllık bilgileri içeren beş yüz milyon belgenin restorasyonu yapılıyor. Onarılan belgeler dijital ortama aktarılarak Türkiye'nin nüfus hafızası gelecek nesillere taşınıyor.
Sarraf titizliğiyle hareket ediyor, cerrah hassasiyetiyle restore ediyorlar. Hassas eller sayesinde yüz kırk yıllık nüfus belgeleri dijital arşive alınıyor. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü bünyesinde dijital arşiv projesi yürütülüyor. Proje kapsamında yüz on bin nüfus kütüğü ve beş yüz milyon nüfus dayanak belgesi üzerinde çalışma sürüyor.
Alanında uzman e, arkadaşlarımızla belgelerin bütünlüğünü koruyarak, gelecek nesillere aktararak e, bir ömür boyu e, milletimizin hafızasını olmaya çalışıyoruz.
Yangın, deprem, sel gibi afetlerle devamlı kullanım dolayısıyla yıpranan belgeler ilk olarak tasnif ediliyor.
Tasnif edilen belgeler sonrasında restorasyon bölümüne götürülüyor. Burada özenle restore edilen belgeler Türkiye'nin nüfus hafızası olarak gelecek nesillere aktarılıyor.
Restorasyon ekibimiz de bunu e, kimyasal maddelerle temizliğini yaparlar ve belgenin bütünlüğünü koruyarak bir belgenin e, dijital ortama aktarılmasını sağlarlar.
Çalışmalar neticesinde bugüne kadar bir buçuk milyon belgenin restorasyonu tamamlandı. Aynı zamanda kırk bin nüfus kütüğü de dijital ortama aktarıldı.
Herhangi bir belgenin kaybolması o kişinin bütün hukuki ve mali haklarının da kaybolması anlamına geliyor. Bu nedenle arşiv çalışanları yüksek hassasiyetle çalışmayı sürdürüyor.